Evet, bir tane çocuğa tutuyor bize.
Gidiyoruz.
Nerede bir tane çocuk işte? Ne bileyim adını.
Ceylan'ın adını bilmiyor musun?
Ne?
Bu kızın adı Ceylan.
Öyle mi? Hiç bakmayalım, bakmayalım, devam edin.
Bak.
Ezilmiş.
Bak. Bak.
Kim ezilmiş?
Farecik.
Bu çok kötü. Çok kötü.
Evet, çok kötü.
İzlemeyin arkadaşlar.
Neyi?
Yoruldunuz mu?
Benim elim, yok, benim elim, benim elim ağrıdı.
Öğretmenim.
Evet, benim de bak dolu.
Öğretmenim. Ben buradan tutunca buradan buradan da ağrıyor.
Ayaz, arkadaşlarımızı bekleyelim. Beni de bekleyin.
Ben
Ben en arkada kaldım.
en arkada.
Evet, en yaşlınız benim, o yüzden. Çok yaşlıyım ben. Ah.
Biz de yaşlıyız. Aa.
O yüzden yavaş yavaş yürüyün. Yoksa çok geride kalırım.
Aa. Biz yaşlıyız.
Hayır.
Hayır. Lan oğlum yaşlıyız da. Allah. Bizi ben de sürmeden aşağı düşeceksin.
Biz haklıyız.
Teşekkür ederim. Yaşlı taklidi yapıp beni beklediğiniz için.
Ben yaşlı değilim ama.
Yaşlısın. Yok. Böyle şeyler var.
Evet. Hadi bakalım. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Sanki babamın
Ya.
Şöyle dönelim, dönelim.
köyüne gidiyor.
Şöyle yukarı doğru gidiyoruz.
Böyle dönelim.
Ne yapmaya gidiyoruz? Niye çıktık biz okuldan?
Çünkü yaprak toplayacağız.
Yaprak toplayacağız. Peki, peki.
Evet. Evet, benim sanki babamın köyüne gidiyorum.
Evet. Bu ne bilen var mı? Bu ne?
Palmiye.
Söyleyin.
Palmiye.
Ne ağacı?
Palmiye.
Muz ağacı.
Muz mu?
Evet. Ya.
Muzlar var o zaman.
<laughs> Ama vermemiş hiç, muz vermemiş bu.
Neden vermiyorsun ya?
Neden?
Hadi.
<laughs>
Hadi muz ver bize.
Kenardan Bahçeden bütün muzları yemiş.
Kenardan gidiyoruz. Kenardan. Aferin size.
Bizim bu köy.
Çıkma Ayaz. Ayaz yola çıkma, yine kenardan.
Öğretmenim bizim bu köyde
Şöyle şu tarafa gidebilir misiniz arkadaşlar?
minik minik çilekler yetişiyor.
Ben
Ayaz beni bekleyin. Çok. Ben çok yoruldum. Ne var orada?
Bak Bunları gösterecektim ben çıkarsak.
Çiçekler mi? Evet, çok güzeller.
Öğretmenim bunların içinde arı olabilir.
Olabilir. Neden arılar çiçeklere konuyor?
Çünkü polen, polen arıyorlar.
Aferin size. O polenlerden ne yapıyorlar bize?
Çiçek.
Bal, bal.
Bal sevmeyen yok değil mi? Hani?
Ben bal severim.
Evet, salyangoz.
Evet, biraz, ben balı biraz sevmem.
Bakın.
Ben çok severim.
Salyangoz.
Ben bir, ben öğretmenim.
Merhaba.
Öğretmenim, öğretmenim ben her
Sevmez misin?
Biraz.
Hı hı.
şeyi ballı yiyorum.
Bakın şimdi yavaşça karşıya geçelim. Evet, gelin. Ben burada bir şey gördüm. Bu ne acaba? Kocaman bir şey.
Kabak biber.
Şu.
Kabak. Öğretmenim bu biber.
Abi.
Bu ne?
Kabak.
Acı biber.
Kabak. Kabak.
Acı biber.
Kabak abi.
Hani?
Nerede?
Kabak abi.
Ama şurada da biber var.
Evet ama yaklaşmayalım. Evet, orada da acı biberler var.
Öğretmenim orada kırmızı biber var.
Evet.
Öğretmenim ne kadar büyük.
Ne?
Ne, ne haber kabak abi?
Kocaman bir kabak.
Evet.
Evet.
Bizim lahana.
Gelin.
Hadi lahana.
Devam edelim.
Çok büyük.
Evet.
Evet.
Bu akşam bir tane ha orada bir tane kabağım var idi. Bir tane adam geldi çaldı onu.
Hı hı. Oo.
He, ha o, o torunum balkondaydı, görüyordu.
<laughs>
On, on ikiden sonra geldi oraya.
Kabak hırsızlığı da var ha.
Öyle ya.
Ya.
Ha bunlar mı da öğrencilerin senin?
Hı hı.
Kerata ne bağırıyorsun?
Sen neredensin?
Ne bağırıyorsun ki sen?
Ben Yusuf'un öğretmeniyim.
Ben sizi tanımam ben ki.
Tanımadın beni.
Okuldan buraya kadar nasıl geliyor ya?
Ben Yusuf'u mezun ettim.
Öyle bağırıyor ki.
Ondan sonra Emre'yi mezun ettim. Ben ikisinin de öğretmeniyim.
Değil mi?
Hı hı.
Unuttum sizi ne bileyim.
<laughs>
Ya, gelirsem sizi ya bir sefer iki senede ya iki sefer.
Yani buraya çıkınca görmüşsündür. Gördün beni. Hı hı.
Olabilir ama ne bileyim unuttum sizi.
Hı hı.
Resmimi mi çekiyorsun?
Evet, evet. Gülümse.
Azili.
Ne olması lazım burada ya? Öğretmenim tabela yok burada. Yayla mı şey mi bilmiyoruz.
Evet.
Aa yemekhaneye gelin.
<laughs>
Yemekhaneye gelen. Ben.
Evet fındık var ya.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet.
Evet, bugün dürüm günü.
Yemedik yemekhanede.
Evet, kaçtık.
Kaçtık.
Yemekhaneden kaçtık yemedik bunu yedik.
Alacağım ben.
Öğretmenim.
Efendim.
Anam! Eşek arısı geliyor öğretmenim bazen.
Öğretmenim ben bunu yiyeyim.
Her zaman şey Yusuf'un köpeği. Kurt Alman kurdu bu. Belli olmaz işi.
Alman kurdu tabii. Neye benziyor? Buradan ayıya mı benziyor?
Bu tarafa geçelim, karşıya.
Alman kurdu.
Saldırır mı?
Zeyda Alman kurduna dikkat et.
E, bu tarafa geçin. <laughs> Geç bu tarafa.
Alman kurdu.
Bir, bir uzaktan merhaba desek.
Bakayım. Öğretmenim çok yaklaşmayın. Bağını kırar o.
Öyle mi? Kırar mısın?
Belli olmaz.
Sinek yedi.
Bağını.
Bekleyin.
Öğretmenim.
Kenara. Şöyle şöyle şu taraftaki kenara, bu diğer tarafa karşıya geçin.
Öğretmenim.
Aferin size. Bir şey göstereceğim şimdi size. Bekle.
Öğretmenim.
Heh.
Ak, ak, ak,
Az durun şimdi, dur. Ayaz dur.
Evet, öğretmenim.
Kızlar size yetişin. Hı.
Aksortaköy'üne mi gidiyoruz?
Galiba, galiba. Ceyda arkadaşın yanına.
Evet, evet. Tabelada öyle yazıyordu.
Evet.
Evet.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Ceyda arkadaşın elini tut.
Neden?
Şu karşıda şunlar ne?
Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Aferin size.
Çok severim mısırı. Ben patlamış mısırı.
Hadi bakalım şimdi yine devam edelim.
Ben ben de ben de ben mısırın patlamasını severim.
Evet. Şimdi çocuklar bir şey diyeceğim size. Yolda gördüğünüz ilginç, değişik, farklı yaprakları topluyoruz ve en son Bilge'nin elindeki poşete koyuyoruz.
Aa,
Gördüğünüz anda alın, tamam mı?
evet, kapıçını buldun mu?
Evet, işte böyle. Ama kenardan ayrılmıyoruz lütfen. Kenar.
Öğretmenim.
Evet, poşete koyun. Poşete.
Öğretmenim bak.
Ya alın bu
Tamam, koyun. Hadi bakalım.
Belledim.
Hayır, karşıya geçmiyoruz. Hep bu taraftakileri topluyoruz. Dönüşte bu taraftan geleceğiz. Bu taraftakileri toplayacağız. Hadi bakalım. Isırganlara dikkat ediyoruz. Isırganları tanıyor musunuz?
Hayır.
Bakın buraya.
Bilmiyorum hangileri.
Yusuf Emir, buraya bak. Bakın. Emre. Bunlar ısırgan otu çocuklar.
Biliyorum.
Bunlar sizi biraz gıdıklar.
Bir de acıtır.
<laughs> Birazcık acıtır. O yüzden bunlara kasındırır, evet.
Bir de, bir de kasın, bir de kasındırır. Evet.
Bunlara dokunmuyoruz, tamam mı?
Evet, bir gün buraya
Bunlardan uzak duruyoruz.
Bir gün Ayak değince Gülay çok rahatsız.
Mısır.
Evet, siz de dikkat edin.
Öğretmenim.
Öğretmenim
Mısır.
Evet, koy bakalım hadi. Poşetimizi dolduruyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Ceyda'cığım bu tarafa. Heh.
Isırganın, aa yapraklar, ısırganın çorbası çok sağlıklıdır.
Aferin kız sana, evet. Heh.
Öğretmenim bunu taşıyamıyorum.
Onu da onun içine koyabilirsin. Bakın burada da var bir kabak, kalkmadan. Bakın. Evet.
Açıyor. Dişim altında kalıyor. Senin?
Yo şura bak. Köpek avlıyor oraya bak.
Şurada fasulyeler vardı.
Anne, evin biz komşuyuz.
Bakalım mı fasulyelere?
Evet. Tam yanında.
Yalnız öğretmenim yanınızda.
Onlar sizin yanınızda mı? Yanınızda mı getirdin?
Aa, ben
Bu arkanızdaki ağaç ne ağacı?
Fındık ağacı.
Evet.
Ben o
Fındık var mı peki bunda?
Hayır.
Ne oldu ki fındıklara?
Fındık zamanı bitti.
Bitti mi?
Evet.
Toplandı mı fındıklar?
Evet.
Hmm.
Çay başladı.
Dur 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 aç gözünü aç.
Peki fındık sevenler parmak kaldırsın.
Abicim.
Bakayım bakayım kimler fındık seviyor? Bakayım.
Ben
Oo, sadece Yusuf Emir mi sevmiyor? Sen ne seviyorsun Yusuf Emir?
Badem.
Badem.
Ay ben de severim.
Hmm.
Evet. Badem mi? Ben de severim.
Evet.
Ayaz.
Bakın burada ne var? Gelin, gelin kenardan. Bu ağaç ne ağacı? Şu yeşil bir şeyler var.
Limon. Limon. Limon.
Limon mu acaba?
Limon, mandalina.
Limon.
Evet.
Mandalina. Bizim orada var.
Evet.
Mandalina.
Mandalina evet ama daha.
Yusuf Emre nereye?
Yusuf Emir bu tarafa önüme gel. Göreyim seni.
Olmamış ya. Evet.
Olmamış.
Şansımıza küselim.
Bu yol, bu yol, bu yol annemin köyüne gidiyor.
Yaklaş. Öyle mi?
Bu bizim
Evet ben bay bay.
annemin köyüne giden evlerden bir tanesi. Güzel.
Anladım. Peki bir şey soracağım. Bu mandalinalar niye yeşil, niye turuncu değil?
Çünkü olmamış.
Henüz olmamışlar.
Evet.
Ay.
İleride başka neler var?
Gideceğiz, bakacağız şimdi. Devam edelim.
Şurada bir tane ev var.
Hadi bakalım kenardan.
Orada bir tane ev var.
Ne var? Nereye geldik?
Haydi bakalım, güzel güzel yapraklar bulun. Bakın şurada sarılı.
Damladı ben böyle.
Bak bak şurada. Yavuz al onları. Aferin sana.
Aa, arkadaş bir tane patladı.
Hani var mı başka? Heh.
Şurada.
Şu mu?
Bu.
Tamam, al bakalım.
Bu.
Hadi poşete koy.
Geri dönüp oraya doğru.
Evet, geri dönüp o tarafa gideceğiz. Yavaş. Emre yavaş. Arkadaşlarını bekle.
Geri dönüp yine yukarı çıkacağız değil mi?
Evet evet. Bakın şurada çok, çok güzel yapraklar var. Bakın.
Ekşi. Bak, çok en büyük
Bakın şurada da var. Yavaş. Ali, Muhammed Ali dur orada. Bekle.
Aa, bir tane daha buldum dümdüz.
Bakayım. Evet.
Öğretmenim bu olur mu?
Çok güzel. Emre bekle orada.
De var. Geç geçti. Sana geçti. Bak geçti. Adana kebap.
Gülümseyin.
Adana kebap.
<laughs>
Adana kebap.
Adana kebabına gelin de gelin.
Gelin de gelin yiyin. Adana kebap. Çilek. Adana kebap. Çilek burada yok.
Ben size gülümseyin diyorum. Siz hala aç mısınız yoksa?
Evet.
Hayır.
Ha?
Evet.
Hayır.
Açım.
Aç mısınız?
Evet.
İnanmıyorum. Gerçekten mi?
Ben doydum.
Evet. Evet, çok acız.
Oo.
Çok yorulduk.
Hmm.
Çok yorulduk evet, çok.
Ne yaptık peki? Topladık mı?
Evet.
Evet.
Çok mu az mı?
Çok.
Hayır.
Hayır.
Çok.
Çok mu topladık?
Evet, ben bunu topladım.
Evet.
Ben bunu topladım.
Ana!
Alın size yaprak.
Ben
En büyük yaprak benimki. En büyük yaprak benimki. Allah.
Yavaş. Bekle. Bak bak burada ne güzel yapraklar var. Buraya bakın.
Yok.
Enerji gelen de topluyor.
Şimdi başla.
Batıyoruz.
Öğretmenim bir sürü topla.
Bir sürü mü toplayayım?
Öğretmenim yukarıda biraz daha var.
Biz de toplayacağız değil mi? Çık.
Ama oraya uzanamam ki.
Ay, ama çok güzel.
Evet.
Birbirimizi küçük salyangoz.
Hani?
Öğretmenim.
Bakayım. Ay ayağım takıldı.
Buna bak.
Al bakalım şu yaprakları.
Öğretmenim burada.
Hani? Evet bakın buraya. Buraya bak. Ne var burada? Koy koy.
Küçük salyangoz.
Al şunları da elimden.
Küçük salyangoz.
Elimden al.
Bakın buraya herkes. Yusuf Emir gel. Ceyda gel. Ceyda. Ceyda gelir misin? Yavuz.
Ya gelin.
Bakın burada ne var?
Salyangoz.
Salyangoz.
Salyangoz. Kabuğu.
Lan
İçinde de var. Bakın burada ne var?
Salatalık. Kapa, kapak, kabak.
Salatalık mı bu? Kabak mı?
Kabak. Kabak.
Ne bu?
Kabak. Kapak.
<laughs>
Kapak.
Kaba.
Hayır, salatalık.
Kapak. Ka, kap, kapak.
Kapak. Salatalık.
Ne kapağı?
Salatalık.
Çocuklar,
Salatalık.
Kabak.
bunun adı kabak. Yemek kabağı.
Kabak.
Bununla yemek yapıyor anneleriniz size.
Biliyorum. Ben sevmiyorum.
Peki, peki bir
Kabak.
Ben de.
şey soracağım size. Şunlar ne acaba?
Mısır.
Mısır.
Aa, nasıl mısır öyle?
Mısır
Hayır.
Hani mısırları?
öğretmenim, mısır kesilmiş.
Şey.
Ha, kesilmiş hali mi bu?
Jeli kalmış.
Neyi kalmış?
Jeli.
Celi.
Ne demek jeli?
Hmm.
Jel, jel.
Bunun adı celmiş. Bilmiyorum ben de.
Jel.
Yasemin'den öğrendim.
Jel ne? Jel bildiğin.
Ben yeni öğrendim. Yalnız böyle yapışkanlıdır onda.
<laughs>
Jeli kalmış.
Öyle işte, ne bileyim.
Eli kesiyor böyle.
Ha, evet, tehlikeli değil mi?
Öğretmenim ben doymadım.
Evet.
Gel Emre'cim, elleme.
Ben, ben bir yaprak buldum.
Hadi devam edelim o zaman.
Devam ediyoruz.
Yavaş.
Allah.
Peki. <clears throat> Peki. Bunun ne olduğunu bilen var mı?
Abi.
Gübre.
Abi. Abi.
Gübre. Yaprak.
Gübre.
Abi.
Ne gübresi?
Abi.
İnek.
İnek mi?
İnek gübresi.
İnek. Köpek.
Evet çocuklar, bu inek gübresi.
Öğretmenim ben biliyorum çünkü benim ineğim var.
İneklerin, evet ineklerin ahırından alıyor. Peki neden burada sizce?
İnek gübresi.
Çünkü, Çünkü onlar
Büyütmek için.
Heh.
bunları büyüt, büyütmesi lazım.
Evet, bitkileri büyütüyor değil mi bunlar?
Ben biliyorum öğretmenim.
Evet.
Biliyorum, bildiğinizi biliyorum.
Babaannem hepsini hepsini öğretti babaannem bana.
Heh. Aferin, sen de iyi öğrenmişsin. <clears throat> Devam edelim mi?
Evet.
Evet.
Köpek var.
Hadi bakalım.
Dediğim ayıp.
Öğretmenim ne kadar fındık var?
Peki. Bunlar ne?
Fındık.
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 Fındık mı? Peki neden neden burada serililer?
Ama kuru kurusunlar diye.
Niye burada? Kurusunlar diye. Kurumayınca ne olur?
Evet.
Kurum.
Kurumayınca şey
Yenmez.
Heh.
neyse çürür.
Yenmez.
Çürük.
Çürür.
İçinde çürür.
He, onun için mi böyle seriyorlar?
Evet.
Evet. Güneş, güneş olsa bak daha
Dedim güneş olsa
Heh.
iyi.
bunların hepsini kurutacak.
De, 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 de fındıkların arasındaki yaprakları topluyor.
Evet. Güneş olsa daha iyi. Evet. Güneş yok. Şu an güneş yok öğretmenim, vurmuyor bunlara güneş.
Evet. Evet, yağmur da vurmuyor. Bu şekilde de kurur yavaş yavaş. Bir şey daha göstereceğim size. Gelin beni takip edin. Şu balkondaki şeyler ne?
Mısır, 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 mısır.
Mısır. Mısır.
Yavaş, çok yaklaşmayın, çok yaklaşmayın.
Arka bahçede hayat var.
Peki. Gel, gel, gel. Gel.
Evet, peki bunlar ne? Niye böyle asmışlar sizce?
Çünkü olacaklar, sonra da tohum olacaklar.
Öğretmenim kurusun. Evet.
Tohum olacaklar.
Bir de kurusun.
Başka ne olacaklar?
Yürü.
Uzaklaşma, yanıma gel.
Tohumu tekrar atacaklar. Öğretmenim
Büyüyecek.
He.
büyüyecek. Öğretmenim o bir de daha çok daha çok
Kuruyor.
Peki.
olacak.
Evet.
Peki bir şey soracağım size. Bir şey soracağım. Mısır unu diye bir şey duydunuz mu? Gördünüz mü?
Hayır.
Duydum ben.
Evet.
Mısır unu.
Duydum.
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 Onunla şey yapılıyor
Ben duydum.
Mısır unu ne yapılıyor?
öğretmenim. Kuymak yapılıyor.
Kuymak yapılıyor.
Evet.
Başka?
Annem kuymak mı yapıyor?
Ben kuymak gördün mü Ceyda?
Peki mısır unundan başka ne yapılır?
Bilmiyorum. Evet. Sadece kuymak.
Öğretmen ben de bilmiyorum.
Mısır ekmeği yemiyor musunuz siz?
Mısır ekmeği.
Evet.
Ya işte bakın onlar şu mısırların öğütülmesinden oluyor.
Annem almıyor. Annem almıyor.
Hmm.
Öğretmenim. Ne zaman şuraya doğru gideceğiz?
Gideceğiz, oraya da gideceğiz. Her yere gideceğiz.
Peki ne zaman?
Sevin beni diyor, sevin beni diyor.
Öğretmenim dürümlerin kokusunu aldı.
Galiba. Ay ay ay. <laughs> Hadi hoşça kal. Biz gidiyoruz. Hoşça kal. Hadi bay bay.
Bay bay.
Sev beni diyor. Sev beni diyor. Sev sev sev.
Korkmayın.
Cici köpek.
Ama çok tatlı.
Seviniyor.
Evet.
Bebe, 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 bebe.
Dişleri basıldı.
Gelin, görme. Ama beni sevin diyor.
Evet.
Korkma korkma, bir şey yapmıyor. Yaprak, örneğin yaprak.
Evet, yaprak toplayın hadi.
Şu yaprak.
Kelebek.
Kele, içinde kelebek var.
Evet çocuklar, bu ne? Bunlar ne?
La, lahana.
Yaprak.
Lahana.
Lahana.
Lahana mı?
Aa, kelebek.
Evet.
Neler öğretmen bunlar?
Hayır hayır, şunları soruyorum.
Şunlar.
Bunlar ne?
Lahana.
Peki niye bu kadar küçük ve e, birbirine yakınlar?
Çünkü
Daha olmadılar, evet.
çünkü evet.
Çünkü bunlar fide. Bunları buradan alacak buraya eken teyze. Bahçesine dikecek ve orada çok büyüyecekler. Sonra ne yapacak lahanayla teyze?
Yemek yapacak.
Ne yemeği yapacak?
Sarma. Dolma.
Başka, başka, başka?
Sarma. Sarma.
Sarma. Biber dolması.
Aa, lahanadan biber dolması mı olur?
Lahana çorbası diye bir şey var mı?
Yapıyor benim babaannem.
Ha?
Lahana çorbası diye bir şey var mı?
Lahana çorbası, evet. Lahana, lahana yemeği.
Lahana.
Oo, siz her şeyi biliyorsunuz ya.
Lahana tatlısı yeni uydurdum.
Hı hı.
Lahana tatlısı olur mu?
Lahana tatlısı hiç duymadım.
Hı hı.
Hiç denemedim.
O da lahanası.
Tatlı lahana olur.
Ha, tatlı.
Devam edelim mi? Hadi bakalım.
Eve gidelim. Ev mi?
Gitmiyoruz Ayaz ya.
Öğretmenim çok topladı.
Evet, çok topladık.
Evet.
Burada oturalım, çek bizi.
Çekeyim mi sizi? Tamam, geçin bakalım, burası çok güzel. Çok arkaya gitmeden Yusuf Emir sen de geç. Ceyda sen de bak, araba geliyor. Hadi. Hadi. Geç oraya bak arkadaşların yanına. Geç geç geç. Hadi bakalım. Çok gitmeyin. Ee, Yavuz bana doğru. Yavuz arkaya gitme. Yasemin bana dön. Hadi oğlum git de çekeyim. Gel gel gel. Gel. Hadi çekiyorum, buraya bak. Peynir.
Adana dürüm.
Oho.
Köfte. Köfte.